Sevmek seni, gerçi oluyordur günah bana. Her gün ziyade olur ise, ah veh bana. Ben şahı ışk olduğuma bu yeter delil. Her dem yanımca gözyaşı olur siper bana. Şahit değil mi ışkıma zahit bu rüyü zert? Yetmez mi sana gözyaşı olsa güveh bana? İrir muhibbi iki cihanda muradına. Bir kez ki ger eyleyesin sen nigah bana.
Süleyman.
Hürrem'im, iyi misin? Ağrınsızın var mı?
Yok.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Geçti mi? Bitti mi kabus?
Bitti Hürrem'im. Allah Yahya Efendi'den razı olsun. Şifalı elleriyle derdimize derman oldu yine.
Babam döner dönmez hadiseyi ona anlatacağım. Kim yaptı bunu size validem? Hatice Sultan mı yoksa?
Mihrimah telaş etme. Hala ne olduğunu bilmiyoruz. Kardeşlerin nasıl? Bir şey anlatmadı değil mi?
Hayır. Ama Cihangir çok üzgün. Sürekli sizi sual edip durdu. Ben de biraz rahatsız olduğunuzu söyledim.
Ay parçam benim. Mihrimah. Eğer bana bir şey olursa kardeşlerin sana emanet.
Validem.
Mihrimah bana söz ver. Her daim onların yanında olacağına.
Gözün gibi sakınıp koruyacağına söz ver. Onları zalimlerin eline bırakmayacağına söz ver.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin validem. Ama içiniz rahat olsun. Size söz veriyorum. Kardeşlerimi her daim koruyacağım. Hayatım pahasına koruyacağım.
Sultanım.
Ne oldu Afife Hatun? Bir şey bulabildiniz mi?
Malumat edindim sultanım. Siz Mermer Köşk'e gitmeden evvel Nigar Hatun ziyaretinize gelmiş.
Mihrimah Sultan'ı Mermer Köşk'e gidecek.
Sen Şehzade Cihangir'in yanına git hatun. Ben buradayım.
Sümbül Ağa kal demişti.
Şehzademizle alakadar ol. Ben beklerim sabaha kadar.
Hürrem? Nedir bu vaziyet?
Hekim kadın bir ilaç hazırladı. Uyuyorlar.
Ne oldu peki? Nesi varmış?
Hekim kadın sıkıntıdan, üzüntüden olabilir dedi.
Bana neden haber vermediniz?
Süleyman.
Hürrem, buradayım.
Süleyman sakın dokunma bana. Süleyman git, belki bu illet bulaşıcıdır.
Allah'ım esirgesin. Afife Hatun derhal Yahya Efendi'ye haber gönderin gelsin.
Emredersiniz hünkârım.
Hürrem'im, daha sabah bir şeyin yoktu. Ne oldu sana böyle?
Ben de bunu merak ediyorum. Bana neler yaptılar böyle?
Hekim kadın, İlaç neden tesir etmedi hala?
Sabahı beklemek icap eder hünkârım.
Validem hatırlamaya çalışın. Neden olmuş olabilir bu?
Bilmiyorum Mehmet.
Hünkârım,
Yahya Efendi, gel. Bu derdin dermanı sendedir ancak.
geçmiş olsun sultanım. Duyunca üzüldüm. Allah şifa versin size.
Amin Yahya Efendi, amin.
Yahya Efendi bak. Bak. Ağrıları hayli fazla. Ateşi de vardı, lakin hekim katını düşürdü neyse ki. Bak.
Sultanımın bugün ne yiyip içtiğini tetkik ettiniz mi?
Edildi elbet. Şehzadelerimizle birlikte yemek yediler. Şükürler olsun kimsede bir şey yok.
Ayrı bir şey yiyip içtiler mi?
Hürrem?
Hayır. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ne olduğunu. Fenalaşıp kendimden geçmişim.
Anlıyorum. Vücudunuza herhangi bir şey sürüldü mü? Yağ, lavanta suyu. Telaşlanmayın hünkârım. Bir hal çaresi bulacağız elbet. Sırgan otu, şahtere, sarımsak ve at kuyruğu otundan merhem hazırlayın derhal.
Sevmek seni, gerçi oluyordur günah bana. Her gün ziyade olur ise, ah veh bana. Ben şahı ışk olduğuma bu yeter delil. Her dem yanımca gözyaşı olur siper bana. Şahit değil mi ışkıma zahit bu rüyü zert? Yetmez mi sana gözyaşı olsa güve bana? İrir muhibbi iki cihanda muradına. Bir kez ki ger eyleyesin sen nigah bana.
Süleyman.
Hürrem'im, iyi misin? Ağrınsızın var mı?
Yok.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Geçti mi? Bitti mi kabus?
Bitti Hürrem'im. Allah Yahya Efendi'den razı olsun. Şifalı elleriyle derdimize derman oldu yine.